Merhaba arkadaşlar, İllüstrasyon günlüklerinin bu bölümünde karışık malzeme kullanarak bir şeyler çizmeyi deniyor olacağız. Hadi Batman çizelim dedim. Değişiklik olsun, hiç Batman çizmiyoruz. Şimdi elimizde kuru boyalar var. Bir tanesini açacaktım, hatta onu unutmuşum. Kamera önünde aksiyon olsun. <laughs> Kalem tıraşımızı alalım, kalemi açalım. Geçiyordur. Tamam. Şimdi bu hemen kırılır mı? Neyse. İyi. İki adet kuru boya var. Kırmızı mavi tonlarında bir tane keçeli kalemimiz var. Acaba yazıyor mu? Yazıyor, tamam. Yazmıyor da olabilir çünkü kontrol etmeyi unuttum. Bir tane markerımız var. Renkleri tabii seçtim. Neyden ne kadar aldığımızı birazcık böyle gelişine yaptım. Bir tane guaj boyamız var, bir de sulu boyamız var. Tabii sulu boya kullanacağımız için bir palet ve bir miktar ufak süzme <laughs> bal kavanozuna konulmuş su var. Bir de tabii fırçamız olacak. Onu da şöyle kenardan alalım. Bir tane de fırçamız var. Hangisiyle başlayalım? İsterseniz kuru kalemlerle başlayalım. Tabii bunlar bir arada nasıl çalışacaklar, uyum sağlayacaklar mı çok emin değilim. Biraz da bu yönden deneysel bir çalışma yaparken görüyor olacağız. Bu arada bu defter küçük bir defter, yani elim büyümedi yoksa. Ve biraz böyle kalın bir kağıt yani. Çünkü sulu boya vesaire de kullanabileceğimiz bir kağıt. Şöyle kulaklı Batman yapacağız. <laughs> Kulaksız Batman oluyor mu acaba? Kafası mafası olur şöyle. Tabii böyle vücudun tamamını yapmayacağız. Şöyle kafası var diyelim burada. Kafası olacak yani bir zaman. Daha sonra şöyle pelerin kısmı biraz daha bizimki kaslı maslıymış. Kafası küçük kalmış, kolları çok gelişmiş. Yani şöyle bir poz olacak. Şimdi planlamak için kuru boyayı biraz kullandık ama işte şurada maskenin üst kısmı bulunsun. Gözleri şuralara yerleştiririz. Belki şuralarda biraz daha genişlemesi daha iyi olabilir. Tabii bir dolu Batman var. Bu hangisi acaba? İşte işlerinden bir tanesi. Şurada bir yerde Batman logosunu ekleyebiliriz ama tabii buna çok detaya girmeyiz. Şöyle basit bir logo.
Batman olduğu belli olsun. Hani kafasındaki şu şeylerden anlaşılmazsa logosuna baksınlar. Tamam. Şimdi biraz boyayalım. Boyarken aslında sulu boyaya en son geçsek daha iyi. Belki de. O yüzden renklendirme işine ufak bir gölge katmak için markerla başlayacağım. Şimdi ışık isterseniz şöyle soldan geliyor olsun. Çünkü burada da pencere sol tarafta, biraz ışık bana göre soldan geliyor. Böyle en koyu olmasını istediğim yerlere birazcık eklenti yapıyor olacağım. Şu aralarda mesela bu pelerin olduğu için çizgiler, kıvrımlar, daha doğrusu bunlar kırışıklıklar mı? <laughs> Perdenin kıvrımları olduğu gibi burada da çeşitli kıvrımlar oluyor ve bu detaylar bize biraz daha koyu gözükecekler. En koyu olacak alanları markerla birazcık kalın ucunu kullanarak ekledim. Bir yandan bu böyle çok işte planlı bir çizim olmadığı için biraz daha ne diyelim dağınık duran veya işte gelişine duran veya daha dışa vurumcu <laughs> olarak çevirebileceğimiz bir şey olacak sanki. Yani hani biz burada enerjimizi atıyoruz. Öte yandan her şeyi iyice planlayarak milimine milimine ölçerek de yapabilirdik. Onu yapmıyoruz mesela burada. Göz çevrelerini biraz daha belirgin tutabilmek için ince ucuna geçtim markerın. Bu arada bunlar şu Zig Kurecolor diye markadaki markerlardan birbirine karışabilen en ucuz marker sanırım bunlar. Ve hani bizim okulun kırtasiyesinde en azından çok kolay bir şekilde bulunuyor. Şimdi ten ve dıştaki giysi arasında bir ayrım olsun diye farklı renkleri kullanıyor olacağım. Yani işte dudaklar bu kadar ruj sürmüş gibi olmaması gerekiyor ama şu an kısıtlı aracımız olduğu için bir de daha sonra zaten üzerinden sulu boyayla geçeceğim. Kısıtlı aracımız olduğu için bu rengi buraya atıyorum. Dışarıda bir iki alana ekleyeceğim ama pelerinde çok fazla bu rengi kullanmak istemiyorum. Belki sonra sulu boyayla falan da ufak bir arka alan ekleyebiliriz. Bu keçeli bu boya bakın böyle <laughs> çalışıyormuş burada. Bunu çok kullanmasak iyi olacak o zaman. Biraz daha şöyle koyu yerlere belki ekleriz. Şimdi aslında şöyle yapabiliriz. Kuru boyayla pelerinde kıvrımların gölgesi olarak eklediğimiz yerlere birazcık ara tonlar ekleyelim buralara. Bazı noktalarda yine üzerinden geçiyor olacağım.
Belki işte şuraya daha hızlı bir şekilde çizgisel bir tarama ekleyebiliriz vücudun olacağı yere. İşte hani böyle Batman'in kostümü de kaslı maslı ya, böyle kaslarını falan belki yapacak olursak oraya ekleyebiliriz. Yüze biraz daha detaya mı gitsek acaba şimdilik? Hazır kuru boya elimizdeyken, kuru boya biraz daha ince uçlu olduğu için ufak detaylar eklememizi sağlıyor. Buradaki ruj gibi gözüken <laughs> dudak şeyini, detayını biraz daha mavileştirelim. Şu Batman'in kızgın görünüşünü sağlayan, gözlere doğru giden kaş gibi gözüken kıvrımları ekleyelim. Işık soldan geldiği için böyle mesela şu tarz şurada bulunan dairemsi şekillerde sağ alanı daha gölgeli bırakıyorum. Yani gölgeleri sağ tarafa doğru ekliyorum. Sola doğru açılıyorlar çünkü ışık soldan geliyor diye karar vermiştik. Şimdi isterseniz sulu boyayla bir şeyler yapmaya başlayalım. Tabii kısıtlı rengimiz var. Aslında bu palette de bazı eskiden kalan renkler var. Onlarla çok karıştırmadan kullanmaya çalışacağım. Boş yer bulabilirsem. Hepsi sulu boya değil tabii buradakilerin. Bazıları kalıcı bir renk olduğu için üzerinde yapışmış kalmış durumdalar. Yapışmış kalmışlar <laughs> durumdalar nedir ya? Şöyle yapalım. Sulu boyanın yani elimdeki renklerde şeffaf olarak daha seyrek veya saydam olarak kullanabileceğim tek demeyeyim aslında. Guaj'ı da yine öyle kullanabilirim ama bu işe en uygun olanı sulu boya. O yüzden bunu genelde ten için kullanıyor olacağım. Mesela bu tüpte sıkılan sulu boyalar sonra kuruduktan sonra da yine bunları kullanabiliyorsunuz. O yüzden hani yani burada kalanı yıkamaya falan kalkmayın. Onları tekrar ıslattığınız zaman kullanılabilir halde olacaktır. Taş halinde bulunan sulu boyalar da zaten hani bu tarz bir kurala sahip diyelim. Çünkü hani onları da ıslatınca aktif hale geliyor. Islatmazsanız aktif halde değil. Belki şurada Batman logosunun orayı da... Ha, orası değildi pardon. <laughs> Şurası olacaktı ama neyse. Karıştırdık, yanlış boyadık. Şöyle birazcık alalım onu. <laughs> Aslında daha koyu herhalde logosunun olduğu yer ama belki eski Batman'lerden birinden mi öyle kalmış aklımda. Sanki sarı logosu olan bir Batman vardı. İsterseniz guaj boyaya da geçelim. Guaj boyayı sulu boyayla karıştırabiliriz ama buradaki şimdi sarı tonlarında olduğu için sarı okre demiş. İşte böyle birazcık şey rengi, hani buğday falan tonlarında. Bu da ultramarin mavi bu. Yani karıştırırsak yeşil olur. Batman'e pek gitmeyebilir yeşil. O yüzden bu rengi daha farklı bir alana alalım. Daha opak, arkasını göstermesini istemediğim alanlarda bu rengi kullanıyor olacağım. Sulandırdığım zaman biraz aslında sulu boya özelliği gösterecek. Yani sulu boya kadar şeffaflaşmasa da guaj boya da yine seyreltilebilen bir boya. Koyu alanları böyle ara ara ekliyorum. Yani pat diye her yeri koyu yapmıyorum veya her yeri açık bırakmamaya özen gösteriyorum. Belki yapamıyorumdur ama olsun. Bir yandan arada en azından yapılması gereken şöyle diye bahsetmiş olalım. Aksi takdirde işte kocaman bir koyu alanımız olacak ve bu pek işimize yaramayacak. Yani her yeri koyultursak eğer veya her yeri açık tutarsak bu sefer orada bir şeyler olduğunu gösterecek kadar farklı tonumuz olmaz. Yani ne kadar fazla değişik ton kullanabiliyorsak aslında yaptığımız resimde o kadar fazla şey anlatma imkanımız oluyor. Bu tabii biraz daha küçük boyutta olduğu için mesela daha küçük bir fırça daha iyi olur bu ince ayrıntılarda. Yani bu hemen hemen işimizi görüyor ama daha geliştirmek istesek yani öyle bir şey kullanılabilir. Mesela burada guaj boyayı biraz daha seyrek olarak kullanıyorum. Masayı boyadık. Olsun. <laughs> Çıkıyorlar. Renkler çıkıyor yani.
Hafif kurumaya başlamış olan yerlerde de rengi mesela dağıtıp farklı alanlara doğru kaydırabiliriz. Guaj boyada böyle bir avantajımız var. Şimdi burun için şöyle daha belirgin hale getirmeye çalışacağım. Belki işte burun fazla kısa oldu gibi geldi ama şöyle biraz toparlayabilir miyiz? Olabilir gibi. Aslında bakayım şurada kalemlikte var mı? Bir de beyaz bir kalem vardı. Onu da burada işin içine katabiliriz gibi geldi ama bir şey düştü tepeden. Bir yandan da dışarıdan helikopter geçiyor zaten taka taka. Ama o kalem nerede acaba diye güzel bir soru da mevcut. Muhtemelen etrafta değil. Neyse, biz elimizdekilerle o zaman bunlarla başladık. Bunlarla bitirelim yine. Şimdi kuru boyayla şuralarda ufak tefek şeyler, detaylar oluşturalım. Çünkü kumaş buraya doğru gidiyor, katlanıyor. Aslında pelerin kumaş mı emin değilim. Yani daha farklı bir materyal de olabilir ama biz ona şimdilik kumaş diyelim. Pelerin oraya gidiyor, katlanıyor. Belki şuradaki boya tam kurumadan birazını kalemle çıkartabiliriz. Gölgenin içinde ufak yansımalar oluşturmak adına. Çünkü etrafımıza baktığımız zaman gölgeler aslında böyle bütünlüğüyle aynı tonda giden alanlar değil. Gölgelerin içinde daha aydınlık ve daha koyu alanlar bulunabiliyor. Şimdi şu kıyafet kısmını çok yapmadık ama kol vesaire olacaksa mesela şuradan bir kol gitmesi gerekecek. Ve diğer kol da aslında burada pelerin altından çıkıyor vaziyette olacak. Ve kol ve bedenin buluştuğu noktalarda aslında biraz daha gölge olabilir. Daha koyu alanlar olabilir onlar. O yüzden oraya da birazcık guaj boyayla eklenti yapacağım. Şöyle alanlarda mesela biraz daha koyulaşabilir. Mesela kolu da biraz daha belirgin hale getireceksek şöyle ufak bir renk eklenebilir. Şimdi başka isterseniz şu logolu kısma biraz daha, oralar kurudu mu? Aslında oralar kurumuş gibi. Biraz daha detay katmak adına oraya markerla gitsek neler yapabiliriz? Şimdi logo olarak ben yine yanlış alanlarım boyadım, neyse. Şöyle logoyu biraz daha şey olarak isterseniz üzerine çizelim biz. Şöyle üzerinden markerla geçmiş olalım. Şöyle bir logo olsun mesela.
Tabii arada ucunu temizleyin ki yani kalıcı hasara yol açmasın kalemin üzerinde. Çünkü hani buradaki karışımlar <laughs> denenmiş karışımlardır da hani çok ayrıntısını bilmiyoruz. Ne nasıl çalışıyor. Mesela hani su marker'ı karıştırmayacaktır herhalde muhtemelen. Marker daha kalıcı. Kuru boyalar kullandığınız kuru boyaya göre değişiklik gösterebilir. Çünkü bazı kuru boyalar suyla karışma özelliğine sahip. Şuradan yine çizgisel taramamızdan yapalım, üzerinden geçelim. Gözler için isterseniz biraz daha şöyle göz etrafını koyultabiliriz. Yani buralarda bir şey var gibi dursun, en azından bir detay olsun. Çok boş kalmasın. Şuradaki geçişi biraz yumuşatalım. Kulaklara, kulak mı onlar aslında? <laughs> Kulak değil mi? Kulak mı değil mi? Bilmiyorum, emin değilim. Yani yarasanın kulaklarını taklit ediyor herhalde orası, değil mi? Öyle olması lazım. Şuraya da şöyle yataydan hafifçe bir geçiş sağlamak için. Yani daha çok bastıraraktan daha hafif bastırdığım bir konuma doğru boyadım. Şimdi yüz için az önceki tona geçiş yapalım isterseniz sulu boyaya. Ufak detaylar eklemek adına üzerinden biraz daha geçelim. Mesela ışık soldan geliyor demiştik. Sağ tarafta gölgeler olacaktı. Yüzün sağ tarafına biraz daha güçlü gölgeler ekleyebiliriz o zaman. Ondan sonra maskeye yaklaştığımız alanlarda da tabii Batman'in maskesi, yoksa yeşil maske değil. Bu noktalarda da biraz daha yine gölge sahibi olmamız mümkün. Şöyle mesela burun aslında hani burada burun öne doğru çıkan bir yapı olduğu için burnun altına biraz daha gölge olması daha mantıklı. Üzerinden de hafifçe bir suyla geçelim ki bazı yerler daha yumuşasın. Yine guaj boyaya geçtim ama bu sefer oldukça sulandırarak kullanmak istiyorum. Şuralara biraz geçiş sağlamak adına ekleyeceğim. Alttaki bir sulu boyayla da karışmış sanırım. O yüzden hafif grileşmiş tonumuz.
Yani paletin üzerindeki altta kalmış olan bir renkle karışmış. Suyu şöyle alayım. Elimle ikide bir üzerinden geçmeyeyim resmin. Biraz daha koyultacağım kulaklara geçerken. En koyu olanlarda fırçayı mümkün olduğunca ince bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Bunun için de fırçanın ucunu kağıda değdiriyorum. Kenarlarını değil de daha sivri olan ucunu. Mesela yine koyu bir şekilde şuralara ufak tefek kat gibi şeyler eklememiz mümkün. Suyu düşürmeyelim. Kamerada da zzz diye garip bir ses olarak çıkmış olabilir ben su kavanozunu çekerken. Kendime not, su kavanozunu çekip durma. <laughs> Şöyle bir arka alan gibi bir şeyler de ekleyelim isterseniz. Kendi üzerindeki renkle karışmasın diye sulu boyadaki sarı tonumuzu kullanacağım. Işık sağdan geldiği için, pardon soldan, yani şuradan geldiği için ışık bu yana bakan resmimizin üzerindeki noktalar daha aydınlık. Eğer daha koyu arka planı bu yana yakın tutarsam aralarındaki ton farkı daha fazla olacağı için göze daha hoş gözükebilir. Yani şu sayfanın sağ tarafını da yine hafif boyayacağım ama burayı bu sefer çok hafif bir şekilde renklendiriyor olacağım. Şurada karıştığı <laughs> noktalar da değişik oldu. Sol tarafı mesela biraz daha koyu tutabilirim belki. Öbür tarafa oranla. Mesela bu şekilde rengi ekledikten sonra üzerine daha sonradan su ekleyerek de şöyle sonunda şey için, bu da gölge mi yapıyor? Şöyle köşeye koyayım. Sonunda suyumuz için yer buldum sanırım.
Önce biraz renk ekleyip sonra da sulu bir fırçayla onu yayabilirsiniz. Tabii çok sulu yaparsanız kullandığınız kağıda göre, bakın bunda birazcık kıvrılmaya başladı. Kıvrılmalar olabilir. Mesela keçeli kalem de sanki oralarda suyla karıştı mı emin değilim gerçi ama keçeli kalemle de bir iki ufak bir şeyler ekledim çünkü onun rengini az kullandık. Çünkü biraz fazla cırtlak mı çartlak mı öyle kaçıyor ama hiç kullanmamış olmayalım, yine ufak detaylar ekleyelim aralara. En azından koyu bölgelerde bazı şeylerin üzerinden geçerek onu da kullanmış olalım. Mesela göz bölgelerinin şöyle üstlerinden biraz geçebiliriz. Tabii bu ucu biraz daha kalın bir şey olduğu için, kalem olduğu için daha az bir kontrol sağlıyor. Kırmızı kuru boyayı fazla kullanmadık. Yine onu da biraz bir iki yerde kullanalım. Hiç kullanmadık olmasın. Aslında bununla da şuralara bir şeyler mi yapalım? Mesela burada değişik bir detay olsun diye çizgilerle geçelim. Resmi bozalım yani falan diyormuşum. Hayır, bozmak değil, böyle daha hareketli bir hale getiriyoruz. Şu köşedeki kalem denemelerimiz de imza gibi oldu. Mesela belki şey olabilir işte. Bu çizgiler daha sık bir şekilde başlıyor. Batman'e yaklaştıkça seyreliyorlar. Çünkü o Batman. Batman.
En son yine bir kuru boyamıza geri dönelim. Ufak tefek ara ton eklemek istediğimiz yerlerin üzerinden geçelim. Şurada aslında maskeyi biraz daha aşağı indirmek istiyorum. Onu belki kuru boyayla yapabilirim çünkü yüz olarak baktığımda biraz burnu kısa kaldı. O kadar burunsuz olmamalı. Burada bir iki tane böyle ana kat yeri olabilir. Onların kenarlarını hafif gölgeleyebiliriz. Belki şu sol omuz biraz daha belirgin olabilir. Çok kaybolmuş gitmiş gibi duruyor. Şimdi sağ omzu bize biraz daha yakın tabii. Şurada kol ön tarafta kalıyor. Burada vücudun arkasına kalıyor öbür kol. Buraya da yine guaj boyayla birazcık renk ekleyeceğim. Sanki böyle hani bitmeye yaklaştı gibi. Şuraları biraz daha koyu hale getireceğim. Mesela sağ tarafta o kadar yaklaşmadım ve o kadar koyu tutmadım. Sol tarafta aradaki farkı daha belirgin hale getirmek adına sarı tonları Batman'in, daha doğrusu arka planını Batman'in kendisine daha yakın tuttum ve oradaki rengi daha koyu tuttum. Aradaki renk farkını daha ön plana çıkarmak adına. Bir beyaz kalem var diye bahsetmiştim. Yani şey böyle jel kalem gibi. Gözlerin beyazını birazcık arttırmamızı sağlayabilirdi. Ufak tefek detaylar eklerdik ama nedense <laughs> yok olmuş. Buralarda bir yerdedir muhtemelen ama şu an elimin ulaştığı yerlerde değil gibi gözüküyor. O yüzden onu yapmayacağız sanırım.
Bu kadarı yeter diyeceğiz biraz sonra. Desek mi diye bakıyorum. Sanki diyebiliriz gibi. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Böyle bir şey yaptık Batman. Ay çok kötü bakıyor. <laughs> Bu bölümde bu kadar. Görüşmek üzere. Batman.